Şeyden mi? Aldıklarımızdan mı?
Yıllar önceden beri ithal ettiğimiz bazı fide, fidan, tohum gibi emtiayı artık ihraç eder pozisyondayız. Özellikle iç mekan süs bitkisi fidanlarını üretiyoruz Doku Kültür Laboratuvarımızda ve ihraç etmeye başladık. Şu an itibariyle 390 bin euroluk bir ihracatımız gerçekleşti. Fakat son derece verimli buldu karşı taraf. İhracatımız devam edecek. Sanıyorum bu yıl sonuna kadar, yani 2023 yılı sonuna kadar 1,5 milyon euroluk bir ihracatımız gerçekleşecek. Diğer yıllarda da hem kapasitemizi arttıracağız hem de ihracatımızı dolayısıyla arttırmış olacağız.
En önemli özellik dediğim gibi bu fidanlar ithal ediliyordu. İşte Hollanda'dan, Almanya'dan, İtalya'dan. Biz tamamen ithalatı kestik. Yerli üreticiyi bu anlamda destekledik. Bu bizim için çok daha önemli. Baktığımızda yaklaşık yılda 4 milyon euroluk falan bir ithalat vardı şehirde bununla ilgili. Biz ithalatı kestik. Bu da çok önemli bir girdi. Ve üstüne 390 bin euroluk bir ihracatla başladık. Hedef 1,5 milyon euro yıl sonuna kadar. Yani baktığınızda yaklaşık 5,5-6 milyon euroluk bir artı değer kazanılmış oldu. Üstelik burada 30 civarında kadın istihdam ediliyor. Bu da önemli. 2023 sonu itibariyle yaklaşık 100 kişiyi istihdam etmeye gayret edeceğiz. Hedefimiz büyük. İhracatımızda, istihdamımızda, şehre ve ülke ekonomisine katkıyı da artırarak devam ettireceğiz. Şu anda Hollanda ve Almanya'ya yolluyoruz. Fakat meyve fidanı üretimi anlamında birçok ülkeyle görüşmelerimiz var. Bunlara da önümüzdeki günlerde ihracata başlamış olacağız. 30 milyon kapasitemiz var. Bir iki yıl içerisinde bu kapasitenin tamamını üretiyor olacağız ve çoğunu da ihraç ediyor olacağız inşallah. 10 milyon adet hedefimiz var. Bunu da aşacağımızı öngörüyoruz şimdi.
Birkaç yıl içinde de bunu 30.
30 milyona tamamlayacağız, evet.
Evet, başka söylemek istediğim.
Gerekirse tabii kapasiteyi de arttırma çalışmalarımız söz konusu.